Fason Radyo.
Merhabalar değerli dinleyicilerimiz, Fason Radyo'dayız. Ben Demeç ve Dış Basında Türkiye programıyla karşınızdayım. Bugün iki bin yirmi beş yılının on beş Nisan günü. Şimdi sizin için yabancı basında Türkiye hakkında yer alan haberleri sıralıyorum. Öncelikle Associated Press'e göz atıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında yolsuzluk davasıyla ilgili bir temyiz başvurusu yapılmıştı. Türkiye'nin Devlet Haber Ajansı'ndan alınan bilgiye göre bu başvuru mahkeme tarafından reddedildi. İmamoğlu'nun serbest bırakılması talebi uygun görülmedi. Reuters ise bu gelişmeye farklı bir perspektif sunarak Avrupa Konseyi'nin görüşlerini paylaşıyor. İnsan Hakları İzleme Kuruluşu, Ekrem İmamoğlu'nun hapse atılmasına dair endişelerini dile getiriyor ve Türkiye'deki insan hakları ihlalleri konusunu gündeme taşıyor. İmamoğlu'nun tutuklanması yabancı basın tarafından dikkatle takip edilmeye devam ediyor. Bir diğer önemli gelişme, Türkiye'nin tarihi Ayasofya yapısında başlatacağı restorasyon çalışmaları. Hem Reuters hem de Yunan basını bu haber üzerinde durmuş durumda. Türkiye bin dört yüz seksen altı yıllık bu yapının kubbesinde güçlendirme çalışmaları yapmayı planlıyor. Bu restorasyonun yapı tarihindeki en büyük onarımlarından biri olması bekleniyor. İlginç bir şekilde Yunan basınında da bu konu son derece olumlu bir biçimde ele alınmış ve Ayasofya'nın ortak bir kültürel miras olduğu vurgulanmış. Gelelim Yunanistan'ın Fransa'dan satın aldığı gemi karşıtı füzelerle ilgili habere. Associated Press, Yunanistan'ın bu anlaşmayı büyük ölçüde Türkiye ile bölgesel gerilimleri ele almak adına yaptığını belirtiyor. Bu durum iki ülke arasındaki rekabetin askeri alana taşındığını bir kez daha ortaya koyuyor. Orta Doğu basınından gelen haberlere bakarken Ankara'da düzenlenecek Karadeniz Güvenlik Toplantısı dikkatleri çekiyor. Türkiye, Ukrayna ve Rusya arasındaki olası ateşkes sonrası bölgesel güvenlik meselelerini masaya yatırmaya hazırlanıyor. Arap basını bu konuyu ele almakta biraz sessizken İran medyasında bu toplantı oldukça ilgi görmüş. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio ve Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan arasında gerçekleşen telefon görüşmesi de bölgedeki politik dinamiğin bir yansıması olarak öne çıkıyor. Rus basınında ise Türkiye-Rusya ilişkilerindeki ticari gelişmeler dikkat çekiyor. Moskova Times, iki ülke arasındaki enerji işbirliğinin yeni bir ödeme modeliyle ivme kazandığını belirtiyor. Ayrıca Rus turistlerin Türkiye'ye olan ilgisinin artarak devam ettiği ifade ediliyor. Ege ve Akdeniz bölgelerindeki turizm potansiyeli Rusya medyasının övgüsünü kazanmış durumda. Türkiye'nin jeopolitik duruşu ve Suriye konusundaki tutumu ise analiz konusu olarak farklı bir bakış açısıyla ele alınıyor. Değerli dinleyiciler, dünyanın dört bir köşesinden Türkiye ile ilgili haberleri aktardık. Gündem oldukça yoğun ve bu gelişmeleri sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Ben Demeç, Fason Radyo'dan sevgilerle. Dinlemede kalın.
Fason Radyo.